Ben geldim. Hadi kalkıyoruz. Hayat.
Pardon, siz kimsiniz?
Hayatçım hadi bak oyun oynayacak vakit yok. Gidiyoruz. Kalk. Hayat.
Sarsılmaz. Hayat sarsılmaz diyeceksin. İşte abicim, egoyu halim bu.
Merhaba Murat abi.
Merhaba abi. Bana bak. Sen abuk subuk insanlara bizi mi anlatıyorsun? Hı?
Anlattım evet. Bana neler yaptığını, beni nasıl kırdığını anlattım.
İşte tamam, bu bizim özelimiz zaten.
<laughs> Bizim özelimiz mi var? Ben hiç farkında değilim.
Tamam. Şov bitti. Gidiyoruz artık. Hadi.
Sen bana karışamazsın. Ben gelmiyorum. Artık gelmeyeceğim de.
Hayat.
Abicim bir tane daha verir misin?
Hayat. Bana bak. Sabrımı taşırma. Gidiyoruz.
Oo.
Kalk. Yürü.
Sen kimsin bana emir veriyorsun?
Kocanım kızım ben senin. Kocan.
Artık benim istediğim olacak. Sen buradan gidiyorsun, ben gelmiyorum.
Hayat. Yeter. Hadi.
Of, ama abi bana yolluk verecekti o. Oluyor.
Hop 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 hop. Evet yavaş. Ben sana dışarı çıkma demedim mi? Şu haline bak. Utanmıyor musun hiç?
Sana bir şey söylemem lazım. Kirpiklerin çok güzel. Ama böyle kötü kötü bakıyorsun ya. Kalbime bıçak gibi saplanıyor.
Halletmemiz gereken başka şeyler var. İlk önce seni ayıltalım. Tamam? Sarhoşluğunda ne pismiş hayat ya.
Ne zaman bitecek?
Ne?
Cezam ne zaman bitecek?
Bırak hayat.
3 ay mı? Bir yıl mı? 10 yıl mı? Müebbet mi? Ne zamana kadar üzeceksin beni? Hı? Beni bir daha hiç sevmeyecek misin?
Ne zaman bitecek bu ceza?